Bu yasalar tam yeteri kadar işlemiyor, çalışmıyor.
Hayır, yasal sistemimizin birbirleriyle geçen dişlilerinin aralarında bazıları kırık. Şimdi bak biraz önce söylediğin şey, dünyanın her bilebildiğim kadar hiçbir parçasında anayasayı yasa diyen bir ülke yok.
Ha işte onu daha önce de bir konuşmuştuk.
Biz
Yani toplumu kurucu, konstitüsyon demek.
Ha.
teşkilatı esasiyemiz bu bizim. Yani nasıl bir yasa değildir anayasa. Anayasa şey yaptırım koymaz. Yani şunu yaparsan şu olur, bunu bunu. Sadece teşkilatı çizer. O teşkil...
Vaka 1976'da Kanunu Esasi hocam. Daha sonra teşkilat.
Hayır, zaten
O çok hoş.
Ha, kanunu esası
bir tek zaten 24 anayasası teşkilatı esasıdır.
Sonraki değişim. Ha, o doğru.
Onun dışındakilerin hepsi kanun esası, dediğin doğru.
Yani o tamam.
Ama yani eğer biz yasal sistemimizi anayasadan başlatırsak bir kere oradan itibaren şey ediyoruz. Anayasa başka bir şey ya, anayasa teşkilat. Yani bizim devlet teşkilatımız böyledir. Bizim toplum teşkilatımız böyledir değil. Devlet teşkilatımız böyledir. Ha.
Şimdi modern anayasada devlet toplum ilişkisi gözetilerek bir düzenleme yapma. Yani buradaki doğru örgütleme, teşkilatlandırma devlet ağırlıklı, devlet odaklı ve devlet için.
Evet.
Dolayısıyla devleti koruyan, kayıran, yani bireyi ve toplumu gözeten değil ve yani ondan şikayet ettiğimiz için
değil.
Yani köhne bir hukuk sistemimiz var bizim.
modern.
Eski tipten, ansien rejim.
Peki evrensel hukuk dediğimiz zaman
İşte onu ben sana sordum. Nedir evrensel hukuk?
Şimdi hocam evrensel insan hakları da evrensel hukuk tartışmalı.
Yani bu mümkün müdür?
Bir tek yine onu savunanlar benim anladığım bak pozitif hukukçular, yani yasaların ve hak anlayışlarının daha sonra insan ürünü, insan zihninden, insanların ortaklaşa yaşamasından ya hatta sözleşmeden, bir tür kontrattan doğan bir pozitif hukuktaki anlayış bu.
hı.
Ama bütün hukuk sistemlerinin tabii,
Anayasa bir kontrattır zaten. Yani anayasa bizim tasit bir şekilde, yani birbirimizle konuşmadan gidip oylarımızı bastığımız zaman birbirimizle yaptığımız bir...
hayır, şu lafı şuraya getirmek istiyorum. O doğru. Yani ben evrensel hukuk kavramında biraz sıkıntılı, şüpheyle bakıyorum. Zaten çok da eleştiriliyor. Eğer baskın, işte onun olsa olsa, hayır, evrensel
Yok, ideal hukuk sisteminden söz ediyor. Evrensel demeyelim. Yani olması gereken sence.
O çok zor ya. İdeal hukuk
sadece bütün toplumları, tarihi ve kültürü demin söyledin ya, evrenselden ta en başından değil mi?
Hı.
Ve hem yatay hem dikey değişmeden kalan temel ilke ne olabilir?
Hı. Dikey.
Bu hak ilkesi olabilir. Böyle bir hak ne olabilir? Yaşam hakkı. Onun ötesinde yok.
var var.
Ay, buradan türetilen şeyler var.
Yaşama hakkından doğan, işte dedim ya, bedenin
Yok,
Bundan
bana ait Ha.
türetilen diyor zaten canım.
türetilen yani onu söylüyorum.
Hı.
Tek evrensel olan insanın yaşama hakkıdır.
Ama şimdi mesela biz Avrupa hukuk sistemine herhalde imza atmışız değil mi?
Katılmaya çalışıyoruz hala.
Yani işte ona göre ya,
Yani öyle bir Avrupa hukuk sistemi diye de bir şey yok. Hala milli hukuklar geçerli Avrupa'da.
ne bileyim onların mahkemelerini,
Yok yok, Avrupa'da hala milli hukuklar geçerli. Yani mesela var
ama bir mahkeme yok mu?
Avrupa Hayır, biz Avrupa Birliği'ne dahil olursak gayet tabii yani
İnsan hakları Birliği APO.
Yani Lahey'de bir mahkeme var ama oraya Fransa'yı da veriyorlar, İngiltere'yi de veriyorlar o mahkemeye.
Avrupa'nın yargı sistemi. Hocam hukuktan çok yargı sistemiyle bütünleşiyoruz. Yani diyelim ki iç hukukta halledemediğimiz bir meselede bir üst merci olarak diyelim ki, nitekim de öyle de ya.
Ama hukuku ben hala anlayamadım. Soyut bir şey yani ne olduğu. Yani
Hukuk hiç soyut bir şey değil.
Zaten
ortada yargı var, yasa var filan. Hukuk nerede?
hocam buna Marx'ın da bir hukuk felsefesi ve Hegel'in de var.
Hı?
Yani bütün yasa koyma işlemi sırasında yasaların dayandığı temel ilke ne olmalı?
Dayandığın ilke. Heh, o.
İşte bu hukuk felsefesinde yapılan iş bence bu.
Yani senin cevabında şu zaten, yaşama hakkı diyorsun.
O tartışmalı zaten, tartışmalı zaten. Çıkan yani hak kavramı.
Hak, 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 hak.
Hak. Ha.
Ama o bile yetmiyor. Bu zaman hak kendi başına
E peki hak ödevi nereden çıkaracaksın? Cezayı nereden çıkarıyorsun?
Şimdi bak ceza şuradan
Ceza nereden çıkıyor?
<laughs> bakalım ne diyor.
çıkıyor. Hakkın ihlalinden çıkıyor. Mesela ben seni yaralarsam senin beden
Ha. Yaşama hakkı mı?
Bütünlüğü ve yaşama.
bütünlüğü hakkını ziyan etmiş oluyorum. Hakkı ceza göreceğim.
Ve o zaman ceza görür.
Hakkını ziyan etmiş oluyorum senin.
Hmm.
Peki bir de ödev?
Ödevi nereden çıkıyor?
Ödev de toplum anayasayla kurduk ya toplumu.
Hı.
Toplumu anayasayla kurduk. O zaman bu kurduğumuz toplum bize bir takım hakları hayata geçirmemize izin veriyor, sağlıyor.
Bunun da ama bir de karşılığı var. Ödevlerle yüklüyor.
Aynı zamanda
Ha, sana bu hakkı veririm ama bunu yaparsan
Yani ben tabii ne diyor
hayır,
diyor.
mesela? Ben bu toplumu topyekün kökünden değiştirme yönünde bir eylemde bulunamazsın diyor. Yani senin varlığını, yaşama hakkını sağlarken ve bunu sağlamak için bir toplum
Hmm. Kabul.
sadece ona ödev vermiyor. Her bir yurttaşa da teker teker ödev veriyor.
her bir tabii onu
Her bir teker teker yurttaşına ödev. Vergi vereceğiz. Ne olacak?
Hmm.
Batar devlet. Vergi vermezsek Yunanistan gibi oluruz.
gibi.
<laughs>
Vergi verecek. Yani bir takım ödevlerimiz var.
Ama en azından bak mesela diyelim ki Allah'tan kaldırıldı da yani mevcut sistemi, müesses nizamı ortadan kaldırmaya dönük eylemin, hani eski 141-142'den bahsediyorum.
Hı.
Mesela bunun bir hukuk devleti olmadığının kanıtı. Bu yasa maddesinin varlığı, yani hiçbir insan yaşadığı toplumu kritik edip değiştirme yönünde, anladın mı?
Evet, böyle bir hakkı yoktur.
Bir mücadeleye giremiyor. Yani illa silahlı da değil, şiddet de değil tek başına. Yani düşünce özgürlüğü değil.
Ve hukuka uygun değil çünkü hakkını, değil mi?
Gayet tabii benim özgür, aynen öyle ifade ve değiştirme hakkımı da elinden.
İnsan olma, var olma hakkımı alıyor.
Şimdi bu yetmiyor.
Bu bir hukuk devleti olmadığının bir kanıtıydı işte en azından.
Hak üzerinde çok durduk, iyi de ettik fakat bu yetmiyor. <clears throat> Aynı zamanda insanın da evrensel boyutuyla tanımlanmış olması gerekiyor. İnsan.
Ha bir de burada ikinci bir nokta daha var hocam, bir saniye. Bu evrensel insan hakları.
İnsana geçmeden önce mi?
Hayır hayır, insanla ilgili bir de insanın onuru gözetilen. Bir yaşama, bir de insan onuru.
Ha, o ne o?
Ha, o çok tartışmalı bir şey.
Ama insan onuruna gelmeden önce insan...
Onuru ne insan onuru?
Ha işte.
Dur, oraya gelmeden önce insan...